Erdoğan'ın çok sık söylediği bir laf vardı. Onu hala söylüyor. İstanbul'u almak, Türkiye'yi almak, İstanbul'u almak, dünyayı almaktır demişti ki büyük ölçüde haklıydı.
Türkiye'de yerel seçimlerde oy sayımı devam ediyor. Özellikle büyük kentlerde başta İstanbul, Ankara, İzmir olmak üzere kesin sonuçlara daha varılamıyor. Çünkü soluk kesici başa baş bir yarış adeta devam ediyor.
Türkiye'de merkezde sağda ve solda büyük bir rekabet vardı ama merkez sağ ve sol çok ciddi bir tükenmişlik içerisindeydi ve bu arada Refah Partisi bayağı güç toparlıyordu ve ciddi bir şekilde yerel seçimlere hazırlanıyorlardı. Yerel seçimi önemli bir eşik olarak görüyorlardı. Özellikle adaylar çekişirken bu arada Refah Partisi bir vizyon, yeni bir vizyon, alternatif bir vizyon sahibi bir hareket olarak aşağıdan yukarıya örgütlendiler, geldiler ve yirmi yedi Mart doksan dört seçimlerinde o büyük dönüm noktası oldu artık iyice anlaşılan çıkışı yaptılar.
bin dokuz yüz altmış dokuzdan beri Profesör Necmettin Erbakan'ın önderliğinde bir siyasi hareket var Türkiye'de. Bunlar kendilerine Milli Görüş adını vermiş bir topluluk. Önce ahlak ve maneviyat diyorlar, önce ağır sanayi diyorlar, kapitalizm eleştirileri var. Kadınlara hep saygıdeğer bir ifadesi vardı Necmettin Erbakan Bey'in ama onları etkin bir özne olarak, siyasal öğe olarak kullanmamıştı.
Bu hareketin temel seslendiği kitle cami cemaati dediğimiz zaten dindar insanlardı ve dindar insanların oylarını almayı hedefleyen bir hareketti esas olarak. Refah Partisi bunun dışında bir şey yaptı. Tüm topluma seslenme iddiasıyla ortaya çıktı. Ama bunu yaparken de kendi dindarlığını gizlemedi.
Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker.
Dindarlar olarak tüm topluma gitmek ve özellikle de solun imal ettiği e, yoksul alt gruplara gitmek, hatta belli anlamlarda da orta sınıflara gitmek ve bu anlamda da yenilikçiler yeni bir çalışma tarzı geliştirmişlerdi. O çalışma tarzına göre mesela Refah Partisi militanları, üyeleri, kadınlar da dahil, kadınlar çok ciddi bir şekilde dahil olmuştu ki bu da yeni bir şeydi. Kapı kapı dolaşıyorlardı, her yere gidiyorlardı. Diskoteklere de gidiyorlardı, meyhanelere de gidiyorlardı. Hatta e, genel evlere bile gittiler oy istemek için.
Tayyip Erdoğan Bey İstanbul'da bunu model olarak kurdu. Bizler de o işin içinde yer aldık. Dolayısıyla muhafazakar kesimin, Türkiye'deki muhafazakar politikasının ilk kadın özneleri olarak yer aldık.
Kapı çalarak konuşuyorduk ama bize Tayyip Erdoğan Bey'in ilk öğrettiği şey selamlaşmaydı. Yani insanlara selam vermek, tebessüm etmek, hal hatır sormak, insanları dinlemek. Yani bir söyleyeceği söz var mı? Derdi ne? Derdini dinlemek. Bunları öğrenerek insanlarla sahici bir temas kurma. Yani gerçek bir temas kurma. Birebir kılcal damarlara inerek birebir insanlarla temas kurmak. Özü buydu. Çalışmanın özü buydu.
Bir dinamizm vardı, bir hareket vardı ve bu olay artık sadece bir Refah Partisi böyle dindarların partisi olmanın ötesinde yerel yönetimlerde kendini gösteren, bir şeyler yapan bir partiydi. Büyük ölçüde eski belediyelerde çok yaşanan yolsuzlukların falan önünü kesince zaten belediyelerin gelirleri otomatik olarak artıyor ve bu gelirleri de bir takım hizmetlere dönüştürünce iyi bir isim yaptılar kısa bir süre içerisinde ve bu iyi bir isim sayesinde de bir sonraki seçimi aldılar.
Gece de mesela bakardık. Yani bize görev verirdi Tayyip Bey. Hangi evin bacasından duman çıkıyor, hangi evin bacasından duman çıkmıyor. Tek tek bakardık. Hangi evin ışığı yanmıyor sabaha kadar, hastası mı var acaba? Yani gider sorardık mesela. Zenginlerimiz vardı. Onların bağışlarını, ikramlarını, listelerimiz vardı. Her, her sokakta, her mahallede. Yoksul kesime bunları dağıtırdık. Ve büyük bir dayanışma vardı. Yani en zenginle en yoksul yan yana otururdu. Aralarında bir mesafe yoktu. Ama geçen zaman içerisinde tabii bizim dünyamıza da başka protokoller girdi. Şimdi mesela protokol dediğimiz bir şey var. Çok zenginle en yoksul bir arada oturamaz. Ama o dönemde biz diz dizeydik. Yani e, aklımıza gelmezdi. Yani bu yoksul, bu daha az saygıdeğer diye düşünmezdik. Zaten buna itiraz olarak da doğmuştu bu siyasi hareket.
Tayyip Erdoğan gerçekten çok ilginç bir seçim kampanyası izledi. Çok dışlandı, çok saldırıya uğradı. Özellikle medya tarafından, o tarihteki merkez medya tarafından ötekileştirildi. Ama ötekileştirildiği ölçüde oyu arttı.
Bu hikayelerle böyle kalkan haline dönüşmüş bir siyasetçi oldu o. Yani bütün mağduriyet ırmakları ona aktı. O denizi doldurdu o ırmaklar. Ama sadece bu kadınların hikayeleri değildi. Yani periferide başlayan bir hikayeydi. Refah Partisi göç etmiş şehre ama henüz tam şehir tarafından da kabul edilmemiş, şehre dair hizmetleri henüz almamış, çok geniş İstanbul'un çevresinde çevresel halkalar vardı. Bu halkaların sesini taşıyacaktı siyasete.
Evet, İstanbul çok heyecanlı bir yirmi dört saat yaşadı. Herkes İlhan Keseci'ye neredeyse belediye başkanı olmuş gözüyle bakarken aradan sıyrılan Refah Partisi adayı Recep Tayyip Erdoğan bütün tahminleri alt üst ederek öne geçti ve şu anda yüz bin farkla önde. Neredeyse İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ilan edilmek üzere.
Tayyip Erdoğan bir şekilde medyaya rağmen kazandı. Orada tabii nasıl kazanmış oluyor? Çok güçlü bir örgüt. En önemlisi bunlar yemez düşüncesi. Çünkü belediyeler denince akla yolsuzlukların gelmesi ve Refah Partilerin dindar oldukları nedeniyle, olmaları nedeniyle günah korkusuyla bu tür şeyler yapmayacağı yolunda bir inanç ya da temenni diyeyim. Bütün bunlar bir araya geldi.
bin dokuz yüz doksan dört yılının başında Türkiye'nin temel birkaç ciddi sorunu vardı. Birincisi hava kirliliği. İstanbul zehir soluyordu. Hele B B C'de yayınlanacağı için bunu da özellikle belirteyim. Londra'da bin dokuz yüz elli dörtlü yıllarda, ellili elli dörtlü yıllarda nasıl ciddi bir hava kirliliği nedeniyle dört binin insan, üzerinde insan öldüyse, İstanbul Fatih bölgesinde de Londra'daki benzer hava kalitesi sınır değerlerine ulaşılmış, sağlık için tehdit edici boyutlarda bir hava kirliliğiyle karşı karşıyaydık. Ama bu zehir soluyan şehirde çözümler kapınızı kapatın, pencerenizi kapatın, sobanızı doğru yakın gibi böyle palyatif çözümlerdi. İkincisi, çöp dağlarından geçilmiyordu. Vahşi çöp depolamayla insanların hayatıyla, hayati riskleriyle oynanıyordu. Turizmin önemli can damarı olan İstanbul'da çöp dağları şehirlerde oluşmuştu. Diğer bir olay, Türkiye'de ayıp sanacak bir yer vardı. Çok ayıp olacak bir yer vardı. Haliç denen bir yer vardı. Foseptik çukurdu. Yani felaket, her türlü atık suların geldiği, orada her türlü anaerobik şartların, havasız şartların hüküm sürdüğü, çevredeki insanları zehirleyen bir hava kirliliğinin oluştuğu bir ortam vardı. Biz de çamuru yaklaşık üç buçuk kilometre uzağa, Haliç'in çevresinde yaşayan insanları rahatsız etmeden, kirliliğe neden olmadan küçük küçük tarama makinalarıyla taradık. Pompalarıyla üç buçuk kilometre ileriye taşıdık. Haliç'le Cendere'nin bağlantı noktasında her gün geliyorum. Sabahleyin işe gelmeden önce oraya uğruyorum. Acaba diyorum yosun oldu mu burada? Yosun kirlenen bir yer için temizlenirken temizlendiğini gösterir veya temizlenen bir yerin kirliliğinin oluştuğunu gösterir. Bu bizim için önemli. Bir gün inanır mısınız? Geldim, baktım yosunlar var. O gün ağladım biliyor musunuz? Sevincimden. Yosun candır çünkü. Yosun oraya bir can getirdi. Ben oksijenli ortama döndüm dedi. Ondan sonra kademe kademe Haliç kendiliğinden temizlendi. Diğer bir en önemli sorunlardan biri İstanbul'da sular akmıyordu.
İstanbul'a yeterli su kaynakları temin edilmiyor, atık sular da arıtılmıyor. Böyle bir yapıyla karşı karşıyaydık. Yeşil alanı minimum olan, bir metrenin altında olan bir İstanbul vardı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak alanların kesinlikle yeşillendirilmesini istedik. Onun başındaki kişi de o zaman bendim. Bir buçuk milyon ton Avrupa ülkelerinden ağaç üretim teknolojilerinden istifade ederek bu yerleri ağaçlandırmaya, yeşillendirmeye başladık.
bin dokuz yüz seksen on iki Eylül'de işte özelleştirme yasaları, kıyı kanunları, turizmi teşvik yasaları filan hep on iki Eylül hukukuna geldi. Onlar İstanbul'a bir takım gökdelenler olarak ortaya çıktı. Gök Kafes, işte Park Otel, Swiss Otel, hatırlayın bunları. Marmara Oteli, bir sürü bir sürü şey bu tür turizmi teşvik alanları, hatta Çırağan Oteli. Ee, orada verilmişti kararlar. Ama bin dokuz yüz doksan dokuzlara doğru artık yeni bir ivme aldı ve şey dedi, e, artık mutlaka işte İstanbul'u küresel bir kent yapacaksınız. Tam bunlarla uğraşırken ve bunlar dünya sermayesini besleyecek bir takım mega projelere, bir takım mega dönüşüm projelerini öneriyordu ve hepimizi perişan eden Marmara depremi yaşandı biliyorsunuz. İşte tam bu planlar Marmara depreminden sonra ciddi ciddi artık depremde bahane edilerek küreselleşen İstanbul, kentsel dönüşüm projeleri, mega projeler gibi ortalığa konuldu. Ama esas değişim bütün bu on iki Eylül'de verilen o mega şey ana yasal kararların uygulamaya geçmesi için hukukta çok ciddi düzenlemeler gerekiyordu. Onun için de adına istikrar denilen ama bir partinin mecliste çoğunluğu elde etmesine dayalı bir sisteme ihtiyaç vardı. İmdadı A K P yetişti. Kadir Topbaş belediyeye geldiğinde bir iki bin yirmi üç vizyonları e, hatırlıyor musunuz? Bir takım mega projeler ilan etti. Ondan sonra iki bin beşte Cannes'da yirmi proje emlak sermayesine görücüye çıktı. Bir hatırlayalım, projeleri hangileriydi? İşte Galata Port, Haydarpaşa Port, İstaver, Haliç Port, bütün bu kentsel dönüşüm projeleri, Küçükçekmece'deki Zaha Hadid'lerin hazırladığı bütün, yani bugün uğraştığımız bütün kentsel projeler o dönemin ürünleri oldu. Yani sonuçta demokrasinin kesintiye uğramalarıyla İstanbul'un imar tarihindeki kesintiler çok üst üste örtüşür. İşte doksan dörtte baktığınızda iki bin üçlere kadar, yani şeye kadar Çok da kötü bir yönetim görmez.
İstanbul gibi şehirlerde artık nüfus artışını dur diyecek, yeşil alan cezbesini artıracak, topraktan rant elde edilmesini, binadan rant elde edilmesini durduracak sistemler Türkiye'de devreye girmeli. Bakın, topraktan rant elde edilmemeli, binadan rant elde edilmemeli.
Çok şeyler yaşadık bu yirmi beş yıllık süreçte ama bence yaşanılabilir kentler kurma konusunda çok büyük tecrübesi oldu yönetimlerin. Mesela TOKİ'yi ele alalım. Yoksul insanların konut sahibi olması amacıyla kurulmuş bir idaredir. Hakikaten de pek çok yoksul kişi kısa şeylerle, kira gibi yöntemlerle falan ev sahibi oldu. Ama bir de baktık ki bu konutlaşmanın yanında biz yani yeşili kaybedecek seviyeye geldik zaman zaman. Şimdi bunu nasıl, mesela yeni manifestoyu okumuşsunuzdur. Yeni manifestoda şehrin yeşil kalmasına sadakat konusu çok sık, kuvvetli bir şekilde zikredildi.
Bu rant ilginç bir kavram. Aslında rantın kendisi her zaman kötü de olmayabilir. Bizdeki mesele kışkırtılan kentsel rant diyelim. Zaten esas, esas meselenin temeli bu. Yani o kentsel rantın bölüşümü, el değişimi, yaratılması, bir kere önce yaratılması ve bunun sağlıklı bir planlama yoluyla değil, bilerek sadece kentsel ranta dayalı bir takım müdahalelerle yaratılması. Zaten kenti bu hale getiren de o. Sadece kentsel ekonomik rant değil, siyasi rant. Yani işte bir takım popülist e, söylemlerle elde edilen siyasi rantlar da var bunun içinde. Mesela imar affı meselesinde bütün partilerin sözleşmişçesine seçimlerden hemen önce olumlu oy vermesi imar barışında her birinin kendi siyasi rant kaygılarıdır.
Sonuç olarak bunlar çok büyük rantı olan belediyeler ve bu rantın hatırı sayılır bir bölümünü tekrar halka sunuyorsanız zaten oyu korumanızı sağlıyor. Birincisi bu. Özellikle sosyal projelere çok şey yaptılar. Hele bunları devlet yollar düşüncesi ortadan kalktıktan sonra, yani kalıcı oldukları anlaşıldıktan sonra özellikle e, özel sektörle çok yoğun ilişki kurup bir takım sosyal projeleri onların üzerinden de yaptılar. En önemlisi bu. İkincisi de karşısındaki yapıların hep sürekli değişmesi, adayların, partilerin vesairelerin sürekli değişmesi, sürekli kriz içerisinde olması, kimsenin gerçek bir alternatif, gerçek bir İstanbul'a Yani bir ara Kemal Kılıçdaroğlu aday oldu. O da Ankara'da bir şeyleri başardığı için grup başkan vekili olarak yolsuzluk konusunda aday oldu. Orada birazcık bir heyecan gibi bir şey oldu ama şu ana kadar mesela muhalefetten herhangi bir partinin böyle bir İstanbul'a, Ankara'ya, işte bir Mansur Yavaş'ın daha sonra geçen dönemdeki şeyi de farklıdır. Ki o da kazanıyordu. Belki de kendi iddiasına göre kazanmıştı. Bir meydan okuyuşa tanık olmadılar. Yani İstanbul onlara bırakıldı. Rakipler her seçimde karşılarına geldiler ama şey gibi geldiler, yani böyle bir arada çok bariz bir lig farkı vardı. Çok rahat kazandılar İstanbul'u tekrar tekrar. Bu çok önemli bir husus ve yerel yönetimler İslami hareketi merkeze taşıdı. Muhalif hareketler onu indirebilmek için yerel yönetimlere yönelmeyi başaramadılar. Yerel seçimleri hep ikinci derecede önem atfettiler.
Tayyip Erdoğan'ın başarısı katlanarak devam etti bundan sonraki aşamalarda. Tabii Allah'ın yardımı nasibi diyebiliriz ama bence siyaset dehasını da atlamamak gerekiyor. Çok iyi bir hatip, bir konuşma üstadı. Halkın fikrini böyle danışmanlarına bırakmaz. Yani uzmanlarla konuşur ama uzmanlara bırakıp çekilmez. Yani o işi kendisi sonuna kadar takip eder. Sonuçlandırdıktan sonra da bir daha gene döner ara ara. Kontrollerini devam ettirir. Acaba oluyor mu, yapıyor mu, sürüyor mu, süre geliyor mu diye. Başarısının süre gelmesinin altında bence bu aşırı kontrolcü tavrı var. Yani hiçbir şeyi böyle kendi başına buyruk bırakmaz. Muhakkak kontrol sistemini kurar.
Onun da İstanbul İl Başkanı olarak başladığı siyasi hayatında doksan dört yerel seçimleri çok önemli bir dönüm noktası oldu. Yani onun hayatını, Türkiye'nin de hayatını o değiştirdi. Öncesinde genel seçimlerde Tayyip Erdoğan İstanbul'dan adaydı. Tercihli oy sistemi diye bir uygulama vardı. Özal'ın Türkiye'ye soktuğu ve Tayyip Erdoğan normalde İstanbul'da milletvekili seçilmişken kendinden bir alt sıradaki Mustafa Baş tercihli oylarla Tayyip Erdoğan'ın hak ettiği milletvekilliğini kazanmıştı. Çok büyük bir şok olmuştu o tarihte Tayyip Erdoğan'a bu. İlginç bir olay. Yani eğer o tarihte milletvekili seçilmiş olsaydı, doksan bir sonundaki doksan bir Ekim'iydi yanılmıyorsam, orada seçilmiş olsaydı belki doksan dörtte belki değil büyükşehir adayı olmayacaktı. Ve o zaman da tarih bambaşka akacaktı. Orada arkadaşından yediği kazık diyeyim, Türkiye'nin ve onun kaderini değiştirdi. Çok öfkelenmiş olduğunu biliyoruz o nedenle. Ama sonra ilginç bir şekilde o sayede Türkiye'nin şu anda tek adamı oldu.
doksan dört seçimlerini kazanmamız aslında hani bin dokuz yüz altmışın, bin dokuz yüz seksenin hepsinin rövanşıydı. Çünkü hem altmışta hem seksende çok dışlanmış bir kesim, siyaseten varlığı kabul görmemiş, kamusal alanda hiçbir imkanı kalmamış bir kesim, İnançları yüzünden hor görülmüş bir kesim, inançları yüzünden dışlanmış bir kesim. Bu kesimin evlatları, çocukları seçimleri kazandılar.
Yani şimdiye kadar devlet protokolünde yeri olmayan insanlar A protokola geçtiler. Tabii bir protokol alt üst oluşuydu bu. Bu manada aslında bir devrimdi diyebilirim.
Diyelim ki bir istikrarı esas alan ve bu istikrar üzerinde e, hakikaten çok doğru bir siyasi çizgi, kendi açısından doğru bir siyasi çizgiden bir iktidar var. Dedik ya işte şey neoliberal ilkelerin ve kent ilkelerinin hayata geçirilmesi için tek başına bir iktidar gerekiyordu. Bu çok güzel, A K P bunu yerine getirdi. E şimdi bunu sürdürebilmesi için de A K P'nin de memnun etmesi gereken kitleleri var. Konsolide etmesi gereken. Hadi diyelim kentsel dönüşüm mega projelerle filan kendine bağlı bir sermaye grubu yarattı. Ama bir de bu işin hani oy potansiyeli var arkasında. E bu da kimdir? Daha çok dindar bir e, şeye dayandığı için kitleye ve bu renkle işte dindarlığı e, kullanarak da iktidarını muhafazakar sistem kesimi elinde tuttuğu için onlara da bir zafer sunması lazım. Öyledir ya. Hani takım gol atması lazım. E şimdi burada da işte Taksim Meydanı, Taksim Gezisi toplumun hafızasında Cumhuriyet simgesi. Bir yandan emeğin simgesi. Öte yandan kadınların kurtuluşunun ya da L B G T İ bireylerinin kurtuluşunun simgesi. Demokrasi simgesi sonuç olarak. İkincisi Beyoğlu yıllardır Osmanlı'dan beri, var olduğundan beri gayrimüslimlerin ikamet ettiği bir yer. E onun için de kilisesi, milisesi var, çok doğal. Aslında Osmanlı buralarda hiç bunu dert etmemiş yani. Hiç bu kiliselerle yarışmaya da kalkmamış. Kendinden emin bir Osmanlı iktidarı var. E şimdi siz burada ne yapacaksınız? Bu demin söylediğim o golleri atabilmek için de işte buralara işaretinizi dikeceksiniz. Böyledir kentlerde iktidarların simgesini taşır kentler. Bunlar bazen kilisedir, bazen camidir. Kapitalizm iktidarlarında bazen iş merkezlerinin kuleleridir. Ama mutlaka bir simgesi vardır. Her iktidar simgesini dikmeye çalışır. Churchill'in bir lafı var hala çok şey. Biz kentleri yaratırız, kentler de bizi. Onun için siz nasıl bir toplum istiyorsanız, nasıl bir insan tipi istiyorsanız o insan tipi üretebileceğiniz yerleşim alanları yaratırsınız.